İstanbul Arnavutköy'de, İstanbul Havalimanı'nın yanı başında yüz elli dönüm üzerine kurulmuş, yatay, yavaş ve yaşanılabilir şehir anlayışıyla tasarlanan, çevre dostu yaklaşımıyla sakinlerimiz ve koruma altındaki çocuklarımızın her türlü ihtiyacını karşılayacak yeni bir proje. Öyle bir şehir ki, girişinden itibaren mimarisindeki bab-ı şefkat duygusuyla insanı kucaklayan. Her iki yanı yüksek ağaçlarla çevrili geniş ana caddeden geçerek meydana geldiğinizde köy kahvesi ve restoranla karşılaşacak, beş yüz kişilik camimizle birlikte aynı bahçe içerisinde yer alan kilise ve havrayı da göreceksiniz. Yürüyüş parkuru ya da bisiklet yolunu kullanarak tüm şehri gezebilir, hobi bahçelerimizde bir şeyler üretebilir, gül bahçelerimizde gölet üzerinden güneşin batışını izleyebilirsiniz. Eğer bir vasıtaya ihtiyacınız olursa elektrikli arabalarımız her an hizmetinizde olacak. Şehrimizde bağışçılarımız, sağlıklı ve yatağa bağımlı sakinlerimiz, koruma altında olan çocuklarımız için oluşturduğumuz yaşam alanlarıyla sanatçı ve sporcu yaşam merkezinin de yer alacağı on bir bloktan oluşan toplam dokuz yüz yatak kapasiteli tesisimizle kalabalık bir aileye ev sahipliği yapacağız. Gelecekte ihtiyaç olması durumunda kullanabileceğimiz beş bloktan oluşan dört yüz yatak kapasiteli rezerv alanımız hazırda bekliyor olacak. Konaklama birimlerine ek olarak rehabilitasyon ve sosyal merkezimizde sakinlerimiz hayatın içinde üretime katkıda bulunarak sosyal bağları kuvvetli bir yaşam sürebilecek. Ana giriş yanında yaklaşık on iki bin metrekare alan içerisinde konut, lojman ve otel yapılmasını planlarken, sakinlerimizin torunları ziyaretimize geldiğinde şehrimizi neşeyle dolduracakları oyun alanlarını da unutmadık. Tek, çift, üç ve dört kişilik odalarda kalabilecek olan sakinlerimize tüm birimlerimizde konforlu dinlenme ve okuma alanları hazırladık. Her birimde farklı ihtiyaçları karşılayacak şekilde ortak kullanıma açık oturma grupları ve mutfak alanlarımız, sakinlerimizin egzersiz ve spor faaliyetlerini yapabileceği fizyoterapi ve fitness alanından sonra dinlenebilecekleri bir spamız olacak. Poliklinik, sosyal merkez, başkanlık ve idari binaların altında düzenlenmiş olan baza katında birim girişleri, restoran, ana mutfak, çamaşırhane gibi ortak alanlar düzenledik. Ayrıca ortak bodrum katta iki yüz elli araçlık kapalı, proje genelinde de yaklaşık dört yüz araçlık açık otoparkla misafirlerimizi karşılamaya hazır olacağız.